Raci Alkır Güzel Sanatlar Lisesi Resim Bölümü öğretmenlerimizin gayretli çalışmalarıyla öğrenci işleri birleşen
Emeği geçen bütün öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Erzurum Kara Tren'in bağlantıları herhalde. Bu eser sizin mi? Tebrik ediyorum. Emeğine sağlık, yüreğine sağlık. Çok güzel olmuş. Ya
Getirdik. Yağlı boya çalışması.
Tebrik, tebrik ediyorum. Emeğinize sağlık.
Geldiğimizde sen yağlı boya tablo.
Seninki de kara tren.
Evet. Kara
Kara tren teması çalıştınız herhalde, öyle mi?
Aynen.
Evet.
Zorlu süreçlerden geçtik ama atlattık çok şükür. Güzel bir şey. Yani biraz zor oldu ama gerçekten de Sınıf öğrencisi. O yüzden çok zorlandım.
İlk tablo mu?
Evet, ilk yağlı boya.
Harika. İlk tablo buysa sonrakileri düşünemiyorum. Bir tane bana hediye eder.
Evet, benim ilk yağlı boya tablom.
Ama gerçekten güzel olmuş. Harika.
Beğendim.
Öğretmenimize de çok teşekkür ediyorum. Sizi de tebrik ediyorum. Elinize emeğinize sağlık.
E, Raci Alkır Güzel Sanatlar Lisesi Resim Bölümü öğrencilerinin yaklaşık bir buçuk yıldır çalışmalarından oluşan e, sergimizi yapmış bulunmaktayız. Sergimizde yağlı boya, e, kara kalem, akrilik, guaj ve e, minyatür çalışmalarından oluşmakta. Zor günler geçirdiğimiz bu günlerde Covid on dokuz salgınının her türlü olumsuzluk, e, olumsuzluğuna rağmen öğrencilerimiz öğretmenlerinin gözetiminde uzaktan dahi olsa dört yüzü aşkın eser ortaya çıkardılar ve bunlar içerisinde sadece şu an burada yüz yirmi tanesini sergileyebilmekteyiz.
on birinci sınıfım. Resim yapmayı çok seviyorum. Bu resmi de ben yaptım. Biraz zorlandım ama pandemi sürecinde öğretmenlerimizin desteğiyle de çok iyi şeyler başardık. Yani resim yapmayı seviyorum, çok güzel. İyi ki bu okulda okuyorum.
Raci Alkır Güzel Sanatlar Lisesi'nden Cennet Köse, onuncu sınıf öğrencisiyim. Resim yapmayı seviyorum. Bu okulda olduğumdan dolayı çok memnunum. Pandemi döneminde gerçekten zorluklar yaşadık ama öğretmenlerimizin desteğiyle bu zorlukları güzel bir şekilde atlattık. Güzel eserler ortaya çıkardık. Gördüğünüz e, resim de benim eserim. E, gerçekten güzel eserler ortaya çıkardık.